Çok ama çok uzun zaman önce çok çalışkan, güzel bir ülkede esnafta, zanaatkarlar arasında bir anlaşmazlık çıkmış. O ülkenin çok meşhur bakır işlemecileri varmış. Bir de çok güzel gümüş işlemecileri. Ama iki grup da o kadar ustaymış, o kadar ustaymış ki anlatamam. Ünleri, namları, bırakın kendi ülkelerini, dört bir etrafa yayılmış. Herkes oradan bakır kaplar, gümüş işlemeler almak için gelirmiş. Koca koca kervanlar şehirde konaklar, o bakır çarşısını, gümüş çarşısını gezerlermiş. Gelin görün ki bu bakırcılarla gümüşçüler arasındaki rekabet oldum olası devam edermiş. Bir de sırlarını başkalarına vermemek için çok titiz çalışırlarmış. Ama şunu da inkar etmemek lazım ki iki grup da kendi içinde birbirini çok sever, çok gözetirmiş. İyi günde zaten hepsi birbirinin yanındaymış. Ama kötü günde de birbirlerine kol kanat gererlermiş. Birinin başına üzücü bir şey geldi miydi, diğerleri hemen onu sarıp sarmalar, neye ihtiyacı varsa karşılar, asla ama asla yalnız bırakmazlarmış. Velhasılı kelam, bu bakırcılarla gümüşçüler arasındaki kendi içlerindeki sevgi dillere destanmış. Herkes o iki grubun kendi içindeki sevgisini kıskanırmış. Hatta çok da böyle merak ederlermiş. Bunlar niye bu kadar birbirlerini seviyorlar diye. Başkaları böyle imrene dursun. Onlar kendi içlerinde çok da emin değillermiş. Acaba gerçekten birbirimizi çok mu seviyoruz diye. Bundan olsa gerek, hangi grup kendi içinde kendi üyelerini daha çok seviyor sorusu bunların zihinlerine öyle bir yer etmiş ki ülkenin bilge kişisine gidip sormak istemişler. Gitmişler bilge kişinin yanına. Demişler ki, ey bilge kişi, evet biz iyi günümüzde yan yanayız. Kötü günümüzde sırt sırta, kol kolayız. Ama yine de, işte yine de emin olamıyoruz. Acaba gümüş işçileri mi kendi içinde daha çok sevgi dolu, yoksa bakır işçileri mi?
Bilge demiş ki, bu ne saçma bir merak, bu ne saçma bir soru. Siz kendinizden emin değil misiniz birbirinizi sevip sevmediğinizi gelip bana danışırsınız? Ne olur demişler, o kadar yoldan geldik. Gel kırma bizi. Bir soru mu soracaksın? Sor. İmtihan mı edeceksin? Et. Ama ne olur bizi geri çevirme. Biz gerçekten çok merak ediyoruz. Bilge ne desin? İyi demiş, peki. Yapacak bir şey yok. Madem bu kadar merak ettiniz, bu kadar da yol geldiniz. Sizi geri çevirmek bana yakışmaz. 2 gece konaklayın burada. Önce bakırcıları yemeğe davet edeceğim. Sonra gümüşçüleri. Bir akşam bakırcılar benimle olacak yemekte, bir akşam da gümüşçüler. Ondan sonra zaten kim birbirini seviyor, daha çok seviyor, yemeğin sonunda belli olacak. Benim söylememe gerek bile kalmayacak. Allah Allah demişler. Nasıl olacak bu ey bilge kişi? Siz demiş bana bunun için gelmediniz mi? Ben de size göstereceğim bunu. Ne sorgularsınız beni? Çabuk. Yemeğe kadar gözüm görmesin sizi. Zaten saçma sapan bir soruyla gelmişsiniz karşıma. Bakırcılar da gümüşçüler de daha fazla lafı uzatmadan Bilge'nin yanından ayrılmışlar. Biraz dinlenmişler falan derken yemek saati gelmiş. O akşam gümüşçüler kendi odalarında yiyeceklermiş yemeklerini. Bakırcılar da bilge kişiyle. Bakırcılar haber gelince gitmişler bilge kişinin yemek yiyecekleri, birlikte yemek yiyecekleri yere. Bir sofra ki sormayın gitsin. Kuş sütü bile var sofrada. O kadar lezzetli, o kadar güzel yiyeceklerle donatılmış ki sofra. Bakırcılar bir mutlu olmuşlar, bir mutlu olmuşlar. Hem zaten uzak yoldan gelmişler, karınları aç. Hem de öyle lezzetli yiyecekleri tadacakları için of değmeyin keyiflerine. Buyurun demiş bakırcılar. Buyurun, yemekte bana katılın. Hepsi oturmuş bir güzel. Sonra bilge kişi vurmuş elini birbirine, yardımcılarını çağırmış. Kaşıkları getirin misafirlerime demiş. Yardımcılar gitmişler. Bakırcılar heyecanla bekliyorlar. Oh, kaşıklar gelse de bir an önce yesek diye.
Kapılar açılmış. Yardımcılar bir kaşıklarla gelmişler ki evlere şenlik. Her kaşık 1 metre. Getirmişler, her birinin önüne o birer metrelik kaşıklardan koymuşlar. Bilge kişi demiş ki, buyurun, afiyet olsun, yemeğe başlayabilirsiniz. Hey, yazık. Nasıl yesinler? 1 metre kaşıkla nasıl karınlarını doyursunlar? Ama demiş, en uç kısımdan tutacaksınız. İş daha da bir imkansız hale gelmiş. En uç kısımdan tutacaklar ve karınlarını doyuracaklar. Çorbaya daldırmaya çalışmışlar, olmamış. Pilava daldırmaya çalışmışlar, etrafa saçılmış. Velhasılı kelam, bakırcılar o muhteşem sofradan aç kalkmışlar. Bir lokma yiyememişler. Bilge bıyık altından gülüyormuş aslında bunların bu durumuna. Bir tanesi tam yemek bitmiş, hepsi sofradan ayrılırken Bilge'ye dönmüş, demiş ki, Bilge kişi, çok açız. Hiçbir şey yiyemedik. Farkındayım demiş. Bu açlığınızın sebebini gidip bir düşünün bakalım. Hiç taviz vermemiş. Göndermiş. Bakırcılar guruldayan midelerle odalarına dönmüşler. Gümüşçüler çok merak ediyormuş neler olup bittiğini. Ama bilge kişi iki grubun birbiriyle görüşmesine engel oluyormuş. Asla o yemekte neler olduğunu gümüşçülerin öğrenmesine izin vermemiş. Adamlarını tembihlemiş. Sakın demiş, sakın gümüşçülerden bir tanesi bakırcılarla konuşup neler olup bittiğini öğrenmesin. İşte bu gizlilikle ertesi akşam olmuş. Bu defa gümüşçülere haber gitmiş. Bilge sizi bekliyor akşam yemeği için diye. Bunlar da hazırlanmışlar, aklanmışlar, paklanmışlar, yaşlı bilgenin yanına gitmişler. Sofra yine aynı güzellikte bir sofra. Kuş sütü bile var. Nefis çorbalar, muhteşem pilavlar, etler, tatlılar, meyveler, börekler. Aklınıza ne gelirse.
Gözleri büyümüş gümüşçülerin. Çok lezzetli görünüyormuş yemekler. Bir an önce otursak da oh mis gibi karnımızı doyursak diye. Herkes oturmuş. Sonra Bilge tekrar el çırpmış. Yardımcıları gelmiş. Kaşıklarını getirin misafirlerimin demiş. Beklemişler. Sonra kapılar açılmış. Yine yardımcılar ellerinde 1 metre uzunluğunda kaşıklarla içeri girmişler. Bilge demiş ki, siz de aynen bakırcılar gibi kaşığın sapının en ucundan tutacaksınız ve öyle yiyeceksiniz yemeğinizi. Gümüşçüler kaşıklara bakmış, yemeklere bakmış, birbirlerine bakmış. Zaten karşılıklı oturdukları için birden bir tanesinin gözü parlamış. Kaşığını almış, en uçtan tutmuş. Karşıda arkadaşının önünde duran çorba kasesine daldırıp arkadaşına uzatmış. Bunu görünce diğerleri de aynı şekilde arkadaşlarının tabağından arkadaşlarına çorba içirmeye, yemek yedirmeye başlamışlar. Böylece herkes çok rahat bir şekilde karnını doyurmuş. Bilge gülümsemiş, mutlu olmuş. Sonra demiş ki, bakırcıları da çağırın. Çağırmışlar, gelmişler. Bakın demiş. Dostluk işte bu sofra gibidir. Eğer kendinizden önce karşıdakini doyuruyorsa, sadece sizi değil, karşıdakini besliyorsa, dostluğun sevgisi, saygısı büyük ve muhteşemdir. Ama eğer sevgi ve dostluk sofrasından aç kalkıyorsanız, sadece kendinizi düşünüyorsanız, sadece kendi menfaatlerinizi gözetiyorsanız, bakırcılar hep aç kalkarsınız. Gümüşçüler, aferin. Siz bu işin sırrını çözmüşsünüz. Siz sadece kendinizi değil, birbirinizi de gerçek anlamda sevip doyuran insanlarsınız.
Bakırcılara dönmüş, "Bana gerçekten birbirini en çok seven grubu sordunuz değil mi? Eminim ki siz de birbirinizi çok seviyorsunuz. Ama iş karnını doyurmaya geldiğinde önce hepiniz kendinizi düşündünüz. Halbuki birazcık kafa yorsaydınız, o kaşıklarla siz karşıdakini doyururken karşıdaki de sizi doyuracaktı. Böylelikle bu yaşam sofrasından hepiniz tok, mutlu ve karşıdakine güvenerek ayrılacaktınız. Kulağınıza küpe olsun. Kendinizi değil, karşıdakini doyurduğunuz zaman, işte o zaman sevginizin ve dostluğunuzun gerçek gücü ortaya çıkar. Hadi bakalım, yolunuz açık olsun. Evet, Bilge'nin dedikleri ne kadar doğru değil mi? Sevgide, dostlukta, güvende hep karşıdakini gözettiğiniz zaman, karşıdakine o kendi içinizdeki beklediğiniz güveni karşıdakine gösterdiğiniz zaman, o zaman o sevginin önüne geçilmiyor, o dostluk da kolay kolay sarsılmıyor. Sarsılmayan dostluklarla mutlu bir yaşam diliyorum. Hoşça kalın.